Meşru müdafaa kapsamında sayılması gerektiği kanaatindeyiz. Kısaca İbrahim müvekkilin İbrahim'i kasten öldürdüğünü, yani saldırma saikliyle hareket ettiğini iddia etmek ve bu fiilden sorumlu tutmak suretiyle onu cezalandırmak, ceza hukukunun ıslah edici özellik, özelliğini hiçe saymak olacak ve vicdanları yaralayacaktır. Bir diğer husus, meşru müdafada en önemli konu gerçekleştirilen saldırı ile, yani hakka yönelen saldırı ile savunmanın birbiriyle orantılı olması hususudur. Somut olayda saldırının yöneldiği hak ile gerçekleştirilen savunma arasında orantı bulunmaktadır. Bu konu yine Türk Ceza Kanunu'nda düzenleme bulmuş ve yirmi yedinci maddenin ikinci fıkrasında düzenlenmiştir. İbrahim'in yönelttiği saldırı müvekkilin vücut bütünlüğüne yönelmiş bir saldırıdır. Ayrıca Hidayet ve İbrahim'in kaçmaya çalışan Kemal'i arkasından defalarca ateş ederek öldürmeleri e, öldürme kastı olduğunun en açık ispatıdır. Müvek-, şunu düşünmekte yarar var. Müvekkil yerde yaralı bir şekilde yatıyor iken, saldırıyı başka bir şekilde def etme imkanı bulunmuyorken ve gözleri önünde amcaoğlu defalarca ateş edilmek suretiyle öldürülüyorken çaresiz bir biçimde beklemesini e, ondan beklemek hakkaniyete uygun olmayacaktır. Dolayısıyla müvekkil silahına davranarak Hidayet ve İbrahim'e ateş etmiştir. Kaldı ki müvekkil ateş etmemiş olsa kaçan adamın arkasından defalarca canını kurtarmaya çalışan, buraya dikkat çekmek istiyorum, canını kurtarmaya çalışan bir adamın arkasından defalarca ateş etmek suretiyle onu öldüren e, iki kişinin az önce saldırıya uğramış olması da göz önünde bulundurulduğunda e, iki kişinin tekrardan müvekkile saldırmayacağının hiçbir garantisi yoktur. Müvekkilin ortaya koyduğu fiilin meşru müdafaa olduğunu ısrar etmekle birlikte ve e, savunma oranının aşılmadığını iddia etmekle birlikte mahkemenin bir an için aksi kanaatte olduğunu varsayarsak bu fiili cezalandırmak yine mümkün olmayacaktır. Zira Türk Ceza, Ceza Kanunu yirmi yedinci maddesinin ikinci fıkrasında meşru savunmada sınırın aşılması mazur görülebilecek bir heyecan, korku veya telaştan ileri gelmiş ise faile ceza verilmez denmiştir. Bu ifadeyle müvekkilin içinde bulunduğu duruma mazur görülebilme ölçütü getirilmiştir. Müvekkilin karşısında e, tefeciliği meslek haline getirmiş bir şahıs bulunmaktadır. Ayrıca Müvekkilin olayda hiçbir etki ve katkısı olmadığı halde saldırıya maruz kalmanın korkusu, amcaoğlunun gözleri önünde hunharca defalarca ateş edilmek suretiyle saldırıya uğraması ve öldürülmesinin korku ve telaşıyla ortaya koyduğu savunma hareketini, e, sınırı savunma hareketi sınırı aşan bir hareket olsa dahi e, açık hüküm nedeniyle cezalandırmak mümkün değildir. Hal böyleyken yukarıda da beyan edildiği üzere müvekkil sanığın İbrahim'in ölümüne yol açan eylemi herhangi bir saldırı amacı gütmemekte, sadece kendisine ve gözleri önünde acımasızca katledilen amcaoğluna yönelen saldırıyı def etme amacına yönelen bir savunma hareketidir. Dolayısıyla müvekkil hukuka uygunluk nedenlerinden biri olan meşru müdafaa hükümlerinden yararlandırılmalı ve ceza verilmemelidir. Tüm bunlara istinaden müvekkil sanığa isnat edilen her iki suç açısından da kişi güvenliği ve özgürlüğü ilkesi kapsamında esas olan ce- ceza yargılaması ilkesinin tutuksuz yargılama ilkesi olduğundan e, olduğunun göz önünde bulundurulması gerektiği kanaatindeyiz. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesi göz önüne alındığında tutuksuz yargılama ilkesinin mutlak ve elzem gereklilikler sebebiyle kısıtlanması gerektiği ortadadır. Tutuklama sadece bir tedbir olmakla birlikte mevcut olayda tutuklamadan beklenen gaye fazlasıyla gerçek yerine getirilmiştir. Yukarıda da beyan ettiğimiz üzere herhangi bir öldürme kastı olmadan sadece ve sadece vuku bulan olaylar doğrultusunda kendisini meşru müdafaa sınırları çerçevesinde korumaya çalışan müvekkilin eylemleri müvekkili özgürlüğünden yoksun bırakacak nitelikte değildir. Kaldı ki sabit bir ikamet sahibi olan müvekkil sanığın mevcut olay öncesinde de sonrasında da hasımlarını öldürmeye yönelik bir husumetinin olmadığı ve kendisinin de meydana gelen olaylarda oldukça mağdur olduğu ortadadır. Bu nedenle müvekkil sanığın tutukluluk halini sona erdirilerek beraatine karar ver, beraatine karar verilmesini talep ederiz. Beyan ettiğimiz savunmalarımızın kabulünü, müvekkil sanığa isnat edilen İbrahim'i öldürme suçunun fiilin meşru müdafaa sınırları içerisinde yer alması sebebiyle Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz, iki yüz yirmi üçüncü maddesinin ikinci fıkrasının D bendi gereğince beraatine, adam öldürmeye teşebbüs suçunun yarama, yaralama olarak değerlendirilmesi ve bu fiilin de meşru müdafaa sınırları içerisinde kalması sebebiyle yine müvekkil sanığın C M K iki yüz yirmi üç gereğince e, beraatine, müvekkil sanığın tutuksuz olarak yargılanması amacıyla tahliyesine karar verilmesini talep ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi
Sayın Başkanım, çapraz sorgu var herhalde.
evet.
Biz ondan sonra e, söylersek
Ondan sonra, ondan sonra şimdi programımıza göre cevap hakkınız on dakika bir cevap hakkınız yirmi altıncı grubun var.
değerlendir.
O bu savunmalar karşısında anladığımız kadarıyla sizin müvekkilleriniz size isnatta bulundular. Müvekkillerimiz suçsuzdur, meşru müdafaa kapsamındadır dediler. Siz de öyle demiştiniz. Şimdi söz sırası sizde. Buyurun, on dakika vaktiniz var.
Bu bölümde tabii tazelilerimizle ilgili beyanda bulunmak istiyorum. Ee, sanık Murat'ın müvekkili hedef alarak ateş etmesi sonucu yaralaması kasten öldürmeye teşebbüs suçunu oluşturmaktadır. Burada çok açık bir şekilde e, karşı taraftaki sanığın kastı müvekkili öldürmektir. Sanık müdafilerin iddia ettiği gibi eğer kastı öldürmek değil de yaralamak olsaydı topuk gibi, bacak gibi öldürücü olmayan bir noktaya hedef, hedef alabilirdi sanık. E, ancak gövde gibi öldürücü noktaların yoğunlukta olduğu bir bölgeye hedef almıştır. E, ancak burayı hedef almakla birlikte böyle bir durumda sanığın e, kalp ya da baş gibi bölgelerde tekrar oraya ateş etmesi konusu çok e, olasıdır. Çünkü sanık oldukça alkollüdür. Bu kadar kısa bir mesafede e, hedefleme sıkıntısı yaşaması olasıdır. E, olayda tamamen müvekkil şans eseri aslında canını kurtarmıştır. E, her ne kadar sanık müdafilerince sanığın kastı eğer öldürmek olsaydı baş ya da kalp gibi bölgeleri hedef alması gerektiği savunulmuş olsa da sanık müdafileri maktul İbrahim'e ilişkin savunmalarında İbrahim'i öldürme kastı olmaması sebebiyle sanığın e, bacak bölgesini hedef aldığını, eğer böyle bir kastı olsaydı zaten gövde bölgesini hedef alacağını savunmuşlardır. Ama müvekkile ilişkin savunmalarında gövde bölgesini hedef alması sebebiyle öldürme kastı olmadığını, kastı olsaydı kalp ya da baş gibi bölgeye hedef alacağını savunmuşlardır. İki savunma çok açık şekilde birbiriyle çelişmektedir. E, ayrıca sanık müdafileri e, müvekkile karşı gerçekleştirilmiş olan işlem, e, eylemin meşru müdafaa kapsamına girdiğini, dolayısıyla da cezalandırılamayacağını savunmuş olsalar da eylemin meşru müdafaa kapsamında değerlendirilmesi mümkün değildir. Bilindiği gibi meşru müdafaada en önemli şart saldırıdır. Bu saldırının da ya yaklaşan bir saldırı olması gerekir ya da mevcut bir saldırı olması gerekir. Kendilerinin de, kendilerinin de aynen ifade ettiği gibi sanığın ateşlemeleri sırasında müvekkilin ve İbrahim'in ateşlemeleri bitmiş ve Kemal çoktan ölmüştür. Sanık Kemal'in ölümünün üzerine ateş etmeye başlamıştır. Yani burada aslında sonlanmış bir saldırı mevcuttur. E, dolayısıyla burada sanık ne kendi lehine ne de üçüncü kişi lehine meşru müdafada bulunmamıştır.
E, sanığın eylemi bitmiş bir saldırıya karşı artık yeni bir saldırı niteliğindedir. Biz bitmiş saldırıyı eğer yaklaşan bir saldırı olarak kabul edersek bu defa yaklaşan saldırının sınırını çizmemiz mümkün değildir. O zaman her bitmiş saldırı potansiyel bir yaklaşan saldırıdır. E, bu durumda da meşru müdafaanın sınırını çizmemiz de mümkün olmayacaktır. E, saldırının bitmesinden sonraki tepki intikam sayılacağından e, sanığın eyleminin meşru müdafaa kapsamında değerlendirilmesi mümkün değildir. Ayrıca yaklaşan sahtır, e, saldırı ihtimaline karşı meşru müdafaa da kabul edilemez. Önleyici meşru müdafaa çünkü kanunda düzenlenmemiştir. Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin e, dokuz dokuz bin dokuz yüz seksen iki tarihli kararında da sanığın maktule ateş ettiği sırada maktulün ateşlemesinin son bulması sebebiyle sanığın eyleminin meşru müdafaa kapsamına girmediği kabul edilmiştir. Dolayısıyla sanık Murat müvekkile karşı öldürme kastıyla hareket etmiş ancak elinde olmayan sebeplerle, çünkü müvekkil olay yerinden kaçmıştır, tamamlayamamıştır. Olayda meşru müdafaa ya da başka bir herhangi hukuka uygunluk sebebi de mevcut olmadığından e, sanık kasten öldürme teşebbüs suçuyla sorumludur.
Teşekkür ederiz. Ekleyeceğiniz var mı? Vaktiniz var çünkü beş dakika.
Ben iki, e, Sayın Heyet, ben iki hususu ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Birincisi, e, karşı savunma avukatları hunharca bir e, hareketten, e, hareketi ifade ettiler. Müvekkilimizin e, maktul e, Kemal'e ilişkin herhangi bir e, hunharca hareketi yoktur. Hayatın olağan akışında silahla yaralama faaliyeti gerçekleşmiştir. Diğer bir konuda e, karşı taraf e, Murat'la Hidayet arasında ölümü gerektirecek bir husumet olmadığını ifade ettiler. Zaten biz de aynı şekilde ifade ediyoruz ki Hidayet ile hem Murat hem de Kemal arasında ölümü gerektirecek, öldürmeye gerektirecek bir husumet bulunmamaktadır.
Buyurun.
Sayın heyet, sayın meslektaşlarım detaylı olarak açıklamalarda bulunmuştur.
Teşekkür.
Ancak önemine binaen birkaç hususa tekrar değinmek istiyorum. Olayda Kemal'in, İbrahim ve Hidayet'in dört el ateşlemesi sonucu hayatını kaybetmiş olduğu iddia edilse de Kemal'in ölümüne sebep olan merminin kimin silahından çıkmış olduğu tespit edilememiştir. Türk Ceza Kanunu seksen birinci maddesine göre kasten adam öldürme suçunu sübut bulması için fail, mağdur, fiil ve netice, nedensellik bağının bulunması gerekir. Manevi unsur olarak da öldürme kastının bulunması gerekmektedir. Bu kapsamda müvekkil Hidayet'in Kemal'i öldürmeye yönelik kastı bulunmamaktadır. Ayrıca İbrahim ile aralarında iştirak ilişkisi de yoktur. Ve yine sayın meslektaşlarımın açıklamış olduğu sebepler nazara alındığında müvekkil Hidayet'e isnat edilen adam öldürmeye teşebbüs iddiasına yönelik olarak müvekkilin Murat'a karşı Türk Ceza Kanunu kapsamında suç teşkil eden maddi ve manevi unsuru haiz herhangi bir eylemi söz konusu değildir. Ruhsatsız silah taşıma suçu iddiasına ilişkin olarak ise müvekkilin mahkumiyetine sebep olacak her türlü şüpheden uzak, kesin ve inandırıcı delil elde edilememiştir. Bütün bu hususlar nazara alındığında müvekkilin suçsuzluğunu Sayın Mahkemenin huzurunda da belirtir, beraatini talep ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet. Var mı diyeceğiniz?
Ee, efendim şimdi karşı taraf vekilleri, e, sanık vekilleri şu ifadeyi kullandılar. E, yaklaşan bir saldırı ihtimali. Şimdi meşru müdafada asıl olan husus e, yaklaşan bir saldırı ihtimalinin olması değil. Kanunda açıkça düzenlendiği gibi meşru müdafaanın saldırı koşullarına ilişkin üç durum vardır. Bir, mevcut bir saldırının olması. İki, bitmiş ama başlaması muhakkak bir saldırının olması. Üçüncüsü, e, olayımızda mevcut değil, onu e, açıklamaya gerek yok. E, şimdi burada ihtimal üzerinden hareket ediyorlar. E, buna katılmak mümkün değildir. Çünkü başlaması muhakkak bir saldırının varlığına biz şuradan kanaat getiriyoruz. Olayda Murat'ın hiçbir dahili yok. Borç ilişkisi tamamen Kemal ve Hidayet arasında kurulmuş, daha doğrusu Tefeci Hidayet arasında kurulmuş, eksik bir borçtan doğan bir durum söz konusu. Murat'ın olayda dahili yok. Kavga başlıyor. Murat kavgada hiçbir dahili, hiçbir etkisi ilk saldırıda bulunmamış olmasına rağmen yaralan, yaralanıyor bacağından vurularak. E, Dolayısıyla bir saldırıya maruz kalıyor ve buna karşı bir meşru müdafaa hareketinde bulunuyor. Ardından Kemal kaçmaya çalışırken az önce de ısrarla bahsettiğim gibi olay mahallinden canını kurtarma amacıyla kaçmaya çalışırken arkasından ateş etmek suretiyle öldüren iki şahıstan bahsediyoruz. Şimdi burada e, bu durumun başlaması muhakkak bir saldırı içerisinde olarak değerlendirilmesinden daha doğal bir durum olamaz. Çünkü e, Murat zaten yaralanmış. Dediğimiz gibi iki kişi kaçan bir kişinin arkasından ateş etmek suretiyle onu öldürmüş ve bu saldırının tekrar Murat'a dönmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla bunun muhakkak bir saldırı kapsamı içerisinde değerlendirilerek meşru müdafaa sayılması gerekmektedir. Ayrıca dilekçelerinde bir husustan bahsetmişler. Ee, Kemal'in kafa atması sonucu İbrahim'in yere düşerken can havliyle silahını çekip ateşlemesinden bahsetmiş. Yani şimdi bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Bu nasıl bir can havlidir ki kafa yiyen arkadaşımız silahı çekerek karşısındakini ateş ediyor. Bunu anlamak gerçekten mümkün değil. Ayrıca yine bir iddia. Ee, bazı açıklamalar yaparak silahın İbrahim'e ait olduğu, e, olduğunun kuvvetle muhtemel olduğundan bahisle e, Hidayet'in suçsuz olduğunu, Kemal'i öldürme, yani daha doğrusu Hidayet'in silahından Kemal'i öldürecek bir kurşunun çıkmadığını ifade etmişlerdir. Ee, bu bize biraz işin kolayına kaçmak gibi geliyor. Çünkü zaten İbrahim ölmüş. Ee, biz suçu onun üstüne atalım, Hidayet'i de aradan kurtaralım mantığıyla hareket. Ee, bir diğer husus iştirak iradesinin olmadığından bahsetmişler. Tabii ki burada iştirak iradesinin, e, daha doğrusu iştirakın olup olmadığının tespiti olayı çözecek mahiyettedir.
E, olayın olayda iştirak iradesinin yokluğunu iddia etmek mümkün değildir. İştirakta kişiler e, önceden bir irade ortaklığı oluşturabileceği gibi saldırı esnasında da bir birliktelik oluşturabilirler. E, İştirak iradesini ortaya koyan hareketlerde iştirak iradesini ortaya koyabilir. Dolayısıyla somut olayda kavga mahallinden kaçmaya çalışan bir şahsa ayrı ayrı ateş etmek suretiyle e, bir iştirak iradesi oluşmuştur. Şöyle ki, e, şimdi saldırı, biz diyoruz ki iştirak iradesi en geç saldırının başladığı anda oluşmalı. Şimdi şöyle bir olay düşünelim. Böyle bir çatışma ortamı var ve iki kişi e, kaçmaya çalışan bir kişinin arkasından ateş edecek. Birbirlerini şu soruya, soruyu mu soracaklar? E, Hidayet, ateş edelim mi? Adamı vuralım mı? Diye mi soracaklar? Yani iştirak iradesi olayda böyle mi oluşacak? Onun için biz daha sonradan en geç saldırı anında ortaya çıkan iştirak iradesinin varlığını somut olayda ortaya konulan fiil ve hareketlerden çıkarıyoruz. E, dolayısıyla kaçan bir kişinin arkasından ateş eden bu şahısların e, onu öldürmek kastıyla ateş ettiği gayet açık bir şekilde ortadayken bunlara iştirak iradesinin olmadığını ifade ederek e, işte her fiilin ayrı ayrı değerlendirilmesi gerektiği, Maktul Kemal'in vücudundan Hidayet'e ait silahtan çıkmış bir kurşun olmadığı varsayımına dayanılarak e, şüpheden sanık yararlanır ilkesinin yürütülmesi gerektiği iddia edilmiştir. E, iştirak iradesinin var olduğuna ilişkin yaptığımız yukarıdaki açıklamalar, Hidayet'e ait silahtan hiçbir kurşunun Kemal'e, Kemal'e isabet etmediği varsayımı üzerine kurulan savunmayı çürütecek mahiyettedir. Dolayısıyla şüpheden sanık yararlanır ilkesi uygulanamaz ve Hidayet asli fail olarak e, kasten öldürme ve öldür, öldürmeye teşebbüs suçundan cezalandırılmalıdır. E, şimdi katılan sanık vekili her ne kadar Murat'ın fiilinin tehlike defetmek amacı olmadığından bahisle meşru müdafaa olmadığı iddiası e, yerinde değildir. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi e, meşru müdafaa bir tehlikenin varlığına değil, bir saldırının varlığı veya tekrar başlaması muhakkak bir saldırının olması halinde ortaya konan hareketlerdir. Dolayısıyla tehlike unsuru meşru müdafaa kapsamı içerisinde değerlendirilebilecek bir durum değildir. Ee, şimdi yani biz ısrarla diyoruz ki Murat meşru müdafaa kapsamı içerisindedir. Çünkü Murat saldırıya uğramıştır. Ayrıca Kemal de Hidayet ve İbrahim'in açtığı ateş sonucu ölmüştür. Ee, Meşru müdafaanın tespitini yapmak için unsurların var olup olmadığına bakmak gerekir dedik ve olayımızda hem saldırıya ilişkin şartların bulunduğunu hem de savunmaya ilişkin şartların bulunduğunu ve savunmaya ilişkin ortaya konulan hareketlerin e, saldırı ile orantılı olduğunu, orantılı olmasa dahi mazur görülebilme ölçütü çerçevesinde korku ve telaşla e, iş ortaya konduğunu ve bunun meşru müdafaa kapsamında olması gerektiğini e, ısrarla iddia ediyoruz. Şimdi az önce de ifade ettim. Arkadaşlarım yine diyor ki e, Murat'ın saldırısı birinci harekete karşı, yani yaralama, bacağından yaralanma fiiline karşı hareketi e, tamamlanmış. Daha sonra yeni bir saldırı başlamış ve bu saldırı intikam hırsıyla gerçekleşmiştir diyor. Şimdi biz burada şunu ifade ediyoruz. Ee, sanık vekillerinin kafalarda oluşturmak istediği şey şu. Olaylar sanki ardı arkasına sırayla olmuş. Ee, Kemal orada ölmüş. Ee, Hidayet ve İbrahim olay mahallinden ayrılmak üzereyken Murat ateş etmiş de e, onları vurmuş gibi bir algı oluşturulmaya çalışıldı. Şimdi e, buna katılmak mümkün değildir. E, şöyle ki olaylar çok dar bir alanda ve çok kısa bir sürede cereyan etmektedir. Kaçan bir kişinin arkasından e, ateş eden iki kişi mevcuttur.